Evet arkadaşlar, herkese selamlar. HomekoWorld Akademi'den yeni bir güne merhaba. Arkadaşlar bugün gem birleştirme yapacağız. Bankada biriken gemlerimizi birleştireceğiz. Akademinin ilk gem birleştirme videosunu atacağım şimdi. Bakalım gem birleştirme videomuz nasıl geçecek. Yani bayağıdır bir birleştirmemiştim. Bankada biraz birikmiş. Şunları hemen bir birleştireyim. Şuradan daha bakalım. Hemen abi ee, gidiyoruz generatöre. Hemen şöyle beş yüz beş yüz atıyoruz abi. Ulan bekleyin, yanlış yaptım. <laughs> Bekle, yanlış yaptım. Bekle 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 bekle. Şimdi şöyle yapacağız. beş yüz. Şunu kapat abi. Bize lazım olanlar var. Bak mesela bu. Ondan sonra başka ne lazım bize? Başka bir şey lazım değil. Hemen abi şöyle tık tık. Hadi oğlum. Tık. Geliyor. Şöyle on sekiz tane oldu. Şundan da beş yüz. Kapatmadık, kapatmadık, kapatmadık. O yüzden böyle oldu, bekle. Şimdi arkadaşlar gem birleştirmede gem accessory box bir de fragment unique box'lardan geliyor. Bunları kırdıracağız daha sonra. İlk önce onları bir biriktirelim. Şöyle beş yüz diyeceğiz. Bunlardan da yapıyoruz. Şimdi dur şöyle. Mining box aldık.
Bir tane daha aldık. Bunu birleştirir mi? Birleştirmiyor ya. Neyse. Bundan bir yerden çekeriz. Şöyle beş yüz. Eğer element aldık. Mining boss. Oğlum bu beşi niye görmüyor ya? Şöyle beş. Aa, bunlardan da iki yüz elli olması lazımmış o zaman. Mining boss. Başka ne kaldı lan? Tamam, şunları da kırdıralım abi. Bekle. Dur bir dakika. Ha, K C geldi. Şu K C'yi kır abi. Başka ne attı? Başka bir şey atmadı. Şunları da at çöpe, at çöpe, at çöpe. At çöpe, at çöpe, at çöpe. Tak. Ayda. Bu, bu neymiş ki ya bundan? beş emirle birlikte kırdırabilirsiniz diyor. Neyse boş ver onu da. Tamam, şimdi oldu. Tak. Oha, yüzde yüz oranla diyor lan. Bundan kaç tane istiyormuş? Oo, beş M lazım. Şunu var ya kırdıracağım ya. yüzde yüz Castellans diyor ya. Dur bakalım. Merak ettim, bundan hiç kırdırmamıştım daha önce. Vallahi kırdırmadım. Dur bir dakika.
E tamam. Olmadı mı lan? He, artı altı Castellan sattı. İyi, bu da iyi baba. Bunu da basarız. Şunu da kırdır K C'yi baba. Bir ertelement çıktı, ne kadar bilmiyorum. Ona bir bakarız. Arkadaşlar biliyorsunuz ee, yarın yani pazartesi günü, şöyle tarihe de tam bakayım da, yirmi üç sıfır altı iki bin yirmi beş pazartesi günü HomekoWorld Akademi üst server'a geçiyor. Arkadaşlar üst server'a geçerken ee, olabildiğince takıları falan götürmeye bakın. Çünkü yukarısında değerli oluyor. Yukarıda G B de bayağı bir değerli oluyor. Bunlara dikkat edin. Bu sefer ee, bayağı bir şey var. Yeni klan var. Herkes üste geçecek. O yüzden bu server'a G B lazım olacak. Yukarıda da G B değerli oluyor. Bu akademide bayağı bir şey vardı ya. Yeni klan falan vardı. Bakalım. Yarın üst server'a geçiyor millet. Takılarınızı falan götürün. Değerli itemlerinizi alın. Bankada bir şey unutmayın. Bunlara dikkat edin. Yukarıda her şey değerli abi. Burada yüzüne bakmadığın item yukarıda değerli. Bunlara dikkat edin. Şöyle bakalım. Ya bu akademide ırk patlaması oldu harbiden ya.
Gel abi, RAM'ların fiyatına bakalım şöyle. Uç bile bilmem kaç şey. Arkadaşlar şimdiden herkese iyi oyunlar dilerim. Yukarı serverda görüşmek üzere. Herkese bol şans aga.